Hoş geldiniz çocuklar.
H B Bey baba.
H B mi? H B ne kızım?
Hoş bulduk demek baba. Kısaltma kullanıyorlar.
Ha, ha iyi iyi. O Ç.
Ha?
Oturun, çekinmeyin manasında.
Sizce maske takmayanlara ne ceza verilmeli? Eee idam.
Sena. Bana Sena diyebilirsin.
Estağfurullah abla.
Kaç yaşındasın İsa?
Otuz.
E ben senden küçüğüm. Benim sana abi demem gerekiyor.
Estağfurullah abla.
Sena. Abla yok.
Estağfurullah abla.
Bana bana gel, kaçma güzel.
Sen hiçbirinden intikam aldın mı? İntikam aptallığın işidir.
Seni kaybettiğime üzülmüyorum. Hani derler ya, cana geleceğine mala gelsin diye.
Kızlar ne diyoruz? El üstünde tutulmazsak tekmeyi atıyor muyuz? Elin çocuğu değil mi zaten? Kalbimizi kırıyorsa niye affettiriyoruz?
Eğer bir insan sizi sürekli üzüyorsa demek ki mutlu etmek istediği kişi sen değilsin. Bu sefer şair söylememiş ama ben söyleyeyim. Hiç kimse için değmiyor. Vazgeç.
Bizim psikolojiye laf atıyorlar. Ama psikoloji düzelebilir, karakter düzelmez.
Nefret sevmek de değil, güzel sevmekte. İncitmeden, kırmaktan korkarcasına sevmekte. Sevdiğinin üzerine titremekte. Bizi güzel seveni sevelim. Çünkü ne kadar yaramız olursa olsun, onlar bir şekilde merhem olmasını bilecektir.
Kelebeğin ömrü bir gündür diyorlar ya, karnımda senin için asırlardır uçuşan kelebeklerin bundan haberi var mıdır?
Keşke dediğim, yanlış karar verdiğim, yanlış insanlara güvendiğim çok fazla oldu. Hayat bu arkadaşlar. Hepimizin zaafları var.
Şehitler değil, rakamlar konuşulmaya başlandı. Mehmetler, Okanlar yerine üç şehit, beş şehit, bir şehit denmeye başlandı. Sıra şehit haberlerine gelince televizyonu kapatan, kanal değiştirdiğini söyleyen çok. Dayanamıyorum artık, çok üzülüyorum diyerek. Ama orada daha dün hala etten kemikten olan, daha dün yüreği atan, fırsat buldukça ailesine, sevdiğine telefon açıp iyiyim diyen o canlar artık nefes alamıyorlar.
Asgari ücret gibiyim anasını satayım. Kimse benimle geçinemiyor. Öyle bir öleceğim ki otopsi raporumda aşırı dozda yalnızlık yazacak.
Hala numarasını ezbere bildiğim fakat kokusunu çoktan unuttuğum. Karşıma çıksa sövmek istediğim fakat rüyama girmesini isteyecek kadar özlediğim biri var. Ne kazandığını bilmiyorum ama umarım beni kaybettiğine değmiştir.
Uğraşmayın benimle, ben ekmeğimin derdindeyim. Gerçekten hani bunun replikle, caps'le hepsiyle hiçbir alakası yok. Benden uzak dursunlar.
Daha çok küçükken başladı dertlerim üstüme geldi ve kaçmadım herkesi.
Bazı konuları insan geride bırakabiliyor ama bazılarını bırakamıyorsun.
Türkiye nerededir?
Ee, kalbimizde.
Bu yıl hayatımdan bir on yıl aldı ve asla geri vermeyecek. Boşuna söylenmemiş şu söz. Hayat ileriye bakarak yaşanır, geriye bakarak anlaşılır. Şimdi yaşadığımız her şeyi bir kenara bırakma vakti. Bu yıl içinde yaşadığın bütün acılarını, kırgınlıklarını, pişmanlıklarını ve insanları bir kenara bırak. Ve önüne bak. Tam da şu an yeni yıla yeni bir sayfa aç. Önünde yaşanmayı bekleyen bir yıl var. Bu yıl sana gelmesini istediğin bütün güzellikleri ve mutlulukları getirsin. Bu mutlulukları iliklerine kadar hissettirsin. Ve bu yeni yılda öyle güzel şeyler yaşa ki sana bütün çektiklerime değdi dedirsin. üç yüz altmış beş sayfalık yeni bir kitabın başındasın. İyi bir yazar ol. Kalemin tükenmesin.
Ben niye hiç hatırlamıyorum ya senin çocukluğunu?
Şu uzun boylu kızı hatırlıyor musun? Hani aşık oldu.
Ceyda mı?
Ha.
Evet.
Demek ki hafızanda bir sorun yok. Sen beni hatırlamıyorsun.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Konuşuyoruz. Neler söylemek istersin?
Allah onu helak etsin bak. Bizi evlere tıktı, kendisi ülke ülke geziyor.
Hocam bir kere de çektiniz mi bunu yoksa birkaç kere tekrar oldu mu?
Ben özellikle çok acemi oynadım ve yirmi dört tekrar yaptık bu sahneyi.
Ben seni sevdiğim kadar bir duvarı sevseydim şimdiye çiçek açardı. Sen bir yaprak bile vermedin. Canın sağ olsun.
Ula oğlum sen nasıl bir manyaksın?
Finish the lyrics. Last Christmas, I gave you my heart.
Ayağında kundura, yar gelir dura dura.
Sponsor arıyorum. Eğer olursa çok iyi şeyler yapacağız tabii.
Tamam. Ne kadar mesela, ne kadar paraya ihtiyacın var biz Beyaz Şov olarak mesela, <laughs> gerçekten de söyle, ne kadar ihtiyacın var?
Ee, çok çok ciddi bir proje için yaklaşık e, kırk elli bin dolarlık bir, bir ama bu hani dünya çapında bir proje.
Evet. Peki albüm nasıl gidiyor yani?
Sevgilimi çok seviyorum, ona çok güveniyorum ama sürekli kavga edesim geliyor. Durduk yere kavga falan ediyoruz. Kaosu çok seviyorum.
Hala bekliyorsun değil mi? Oturdun bütün çaresizliklerinle, içinde son kalan umutlarla bekliyorsun. Sanki bir mesaj atsa, bir gelse, bir sarılsa, bir seni seviyorum dese her şey geçecek, düzelecekmiş gibi değil mi? İnan bana düzelmeyecek. İnan bana hiçbir şey geçmeyecek. Bir kere sorarlar ya. Neredeydin bu zamana kadar? Sen onu bu kadar seviyorken, bu kadar onunla birlikte her şeye rağmen olmak istiyorken neredeydin diye sormaz mı insan?
Hiç geriye bakmaz mısınız? Ya da mesela şöyle bir his gelmez mi? Ya orada şunu yapmasaydım da bu da böyle olmayacak.
İyi ki de yapmışım. Hata da yaptıysam iyi ki de yapmışım. Yani ne güzel hataymış ya bu, hata da yaptıysam. Şu gün şurada böyle durabiliyorsam bence hepsi deneyimlenmesi gereken hatalar, doğrular veya yanlışlarmış. Hiçbir şeyden hayatım boyunca pişman olmadım. Bende bir iz yok. Yani bir acısı bir yerlerimde kalmadı bir şeydi.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı.
Kızlar hazır mı? Baylar. Korkarım ama. Yalnız kızlar. Baylar.